Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Minecraft oynuyoruz ama bakın ekran şeyi güzel olmuş mu? Nasıl? Videodan çaldım. <laughs> Neyse, hemen Minecraft. Bu arada deneme sürümünde oynuyorum. Onu da söyleyeyim. Yani bugün maden kasacaktık bu arada. Şöyle hemen hayatta kalma dünyamıza girelim. Haydi bakalım. Haydi arkadaşlar. En son burada videoyu kapatmıştık. Ben eve dönmedim. Şimdi yardır bas kardeşim, yardır bas kardeşim. Bu dev gibi bir tane yarık var. Bu yüzden karşıya geçilmiyor. Niyeyse korkunç. Haydi. Haydi, haydi. Ha, demir.
Allah'ım yarabbim, kız gideceksin var gider. Anam dünyanın zeytinini koydu buraya ya.
Demir.
Kız demediysen illa demem mi lazım? Arayın şurada koy şunları.
Anam düştük. Tik tik tak. Buraya bizim bir tane şey yapmamız
Hepsini de buraya koy.
yapacağım da. Tabi sabah olursa aydınlıkla yapacağım da. Koş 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 koş. Allah. Arkadaşlar bugün diş çekileceğim. Biraz korkuyorum. O sırada ekranın arkasında. Korkuyorum.
Allah korkuyorum arkadaşlar. Yalan söylemeye gerek yok. Çok korkuyorum. Ya, az önce gördüm. Pense gibi bir şeyler çekiyorlar dışı. Ondan daha çok korktum. Evet. Kapısı neredeydi? Ben bunun kapısını hep şaşırıyorum. Bay bay. <laughs> Tabii ki de bay bay değil. Arkadaşlar benim bir işi halletmem gerekiyor. Arkadaşlar. Dur ya. Hemen. Tamam. Şimdi madene gidiyoruz. Önce benim envanterde taş var mı? Taş kasalım. Part 3. Nasıl bir part 3 bilmiyorum ama bugün bu bölümün üçüncüsü geliyor.
Lan bu video yüklendiğinde kaç olacak? Bugün salı, çarşamba. Çarşamba. Çarşamba bizim kermesimiz var çarşambada. Bu da ekmek. Ben buraya hayatta atlamam. En son burada gebermiştik. O yüzden şu dağlardan aha kömür. Ya kömür. Ulan oğlum hazine kömürüymüş şurada. Daha yok değil mi? Oğlum yoksa biz 5 yuh. Ha iki seviye olacağız. Açam. Açam. Aç değilim aslında. Ambara bakarsak. Nasıl ben? Demesin farklılıklar işte. Aa bakır. Lan burası ne bereketliymiş ha. Bereketli yere gelmişiz. Lan bir tanesinden kaç tane bakır çıkıyor? Lan kaç tane? Yuh. Aslında burayı yanayım onu güzel yüklesek. Hani böyle bir tane var ya. Atıyorsun bir tane. Şunlar burada devam ediyor.
Çok kolay. Vermesi senin uğraştık. Biliyorum bunu benim. Mesela şimdi benim hastalanmadan önce benim ayak Yemiyor ha, anladın mı? Ama aynı babası gibi var ya. Yapıyor. Değil mi? Yapar. İşte yapar. Bazı da az ise kilo alıyor. Çok diyorlar ya bazı kardeşlerim bazı içtiğim su yarar kilo yapıyor. Yani işte kimisinin böyle kimisinin.
Bir stik demirimiz olsun. Olmuş neredeyse. Demir diyorum.
Bunu da yıkar şunu.
Tamam. Buraya yün koyalım bence. Da toprak.
Bilmiyorum kaldırıyor şey yaptım ben
Neresiydi? Ama daha yeni girdik kovamıza. Şimdiden bitirdik ha. Neredeydi? Neredeydi abi?
Efendim?
Aha burası.
Alo?
Tamam.
Alo?
Arini gurini topraklar olan yer. Tamam. Bizim yanımızda tahta var mı? Yapalım bana ha. Monkey monkey.
Efendim? Alo dedim ama nerede dedim herhalde duymadı dedim.
Aslında bu balta demir kılıcımız var.
Ha, ben buradan alo alo diyorum. Bir Süleyman Hanım duymadı herhalde dedi benim alo dediğimi dedi.
Şimdi taş kazma yapalım. Tamam.
Ha, buyur. Öyle mi? Ha, o zaman geldim arkadaşım doğrudur.
Şimdi şey
Doğrudur. Vallahi gidiyorum bakalım ne var işte kendimi yormaya çalışıyoruz.
burada fazla gün var.
Şükür elhamdülillah. Şükür.
Şu fazladan 40 taş.
Vallahi siz de iyisiniz Süleyman abi de iyi. Ha?
İyiyim vallahi Süleyman abi, işte gündür yormaya çalışıyorum. Şükür büyük gününe. İyiyim bakalım elhamdülillah. Yani iyiyim işte, demirlerle yürüyorum.
Şöyle hemen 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 hemen. Bu arada yine konuşuyorlar. Hemen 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 hemen. Şöyle
Aleykümselam Süleyman abi.
şuraları kıralım.
Allah sana da hayırlı şifa versin.
Arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim ve bay bay.
Elhamdülillah ne yapalım? İyiyim, şükür elhamdülillah. Demirlerle işte yürüyorum.
Bay bay.